Kuşları uçurduk. Şimdi görünüyor mu bilmiyorum ama bir dakika, şu kırmızıyı bir çekeyim, dönecek mi bakalım. Bak en tepede şey dumanlı. O görünüyor mu? Telefondan ben şu an göremiyorum. Sarı. Sarılar. Kırmızı. Şunlar, şu kırmızı yükselmiş biraz. Ama dumanlı hakikaten şey yani. Sinek yani. <coughs> Bunlar da çok alçaktan uçuyor. Şu dumanlıya eşlik edecek bir tane kuş olsa var ya. Kaybolurlar yani. Baksana. Bakacağım sonra telefondan görünüyor mu? Gerisi burada 3, 6. Bir de o kırmızı biraz yüksek. Onun dışında diğerleri alçaktan uçuyor. Şu kırmızıya bakayım, dönecek mi yine? Öyle şeyden çekiyorum. Artık denk gelirse diye. Görmeden. Neye çarptık? Başka bir şey var lan, o kumru mu anasını satayım? Yüksek. Abi bak. Bu güvercinden dönmeler de kalktı. Görüyor musun? Bak normal güvercin gibi uçtu geldi indi. İki siyah beyaz da uçtu normal. Kuş gibi geldi indi. Hiç arkaya konma falan yok. Ama şeyi göremedim. Beyaz Bursa'yı göremedim. Karıştı yine her şey.
Hepsini indirdim. Çakmaklıyla şey bayağı yükselmişti. Kırmızı Bursa. Onlar indi. Dumanlı inşallah görünüyordur. Halen sinek. Bak bunlar da geldi. Bak hepsi burada. Dumanlıya bak. Uçmayı çok seviyor bu ya. Bak. Hareketlere bak lan. Yere sıfır gitti ama nereden gitti? Vay şerefsiz, geldi buradan indi.